Şimdi de arkadaşlar bir fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıklara şu şekilde bakalım. Diyoruz ki f A'dan B, AB aralığından reel sayıları tanımlı f fonksiyonu ve AB aralığındaki her x elemanı için eğer türev pozitifse arkadaşlar o zaman fonksiyon bu aralıkta artandır diyeceğiz. Eğer türev sıfıra eşitse fonksiyon AB aralığında sabit bir fonksiyondur. Çünkü sabit fonksiyonların türevi sıfıra eşittir dedik. Eğer türevi arkadaşlar sıfırdan küçükse de fonksiyon bu aralıkta azalandır diyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimize bir bakalım. Fonksiyon artan ve azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Şimdi ne yapacağız öncelikle? Türevini bir bulacağız. Bize verilen fonksiyonun türevini bulursak eğer 2x eksi 6 gelir arkadaşlar. Peki 2x eksi 6'yı sıfıra eşitleyelim. 2x eksi 6'yı sıfıra eşitleyelim. Bu durumda 2x 6'dır, x ise 3'e eşittir. Yani ne olmuş oldu arkadaşlar? X eşittir 3 bizim kritik noktamız oldu. Şimdi tıpkı eşitsizlikte olduğu gibi burada da bir işaret tablosu çizeceğiz arkadaşlar. Bakın bu işaret tablosu iki katlı olmak zorunda. Neden? Çünkü bir fonksiyonumuzun kendisi var. Bir de birinci dereceden türevi var arkadaşlar. Birinci mertebeden türevi var. Kritik noktamızın da 3 olduğunu zaten söyledik. Yani şuraya fonksiyonumuzun kendisini, şuraya da birinci mertebeden türevini yazalım arkadaşlar. Bu durumda şuraya x diyoruz, şuraya eksi sonsuzları, şuraya da artı sonsuzları yazacağız. Bakın, pardon, şurası tam tersi olacak. Şuraya birinci mertebeden türevi yazıyorum. Şuraya fonksiyonumuzun kendisini yazıyorum. Şimdi bakın birinci mertebeden türeve baktığımızda arkadaşlar fonksiyon 3'ten büyükse, yani alacağı değer 3'ten büyükse burası pozitif değerler alır. Fakat 3'ten küçükse arkadaşlar nedir? Negatif değerler alır. Tıpkı eşitsizlikte olduğu gibi şöyle de düşünebilirsiniz. 3'ten büyük bir değer verdim. Yani işte x'in katsayısı en büyük dereceli terimin katsayısı artı, artıyla başlıyorum. Eksiyle devam ediyorum. Kök gördükçe işaret değiştiriyorum gibi düşünebilirsiniz. Eksi olduğu için burası azalan, burası artandır diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Eksi sonsuz 3 aralığı azalan olmuş oldu. Bununla beraber 3 sonsuz aralığı ise artan olmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Geldik hemen ikinci bir örneğimize. Fonksiyonun azalan olduğu aralıktaki tam sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. İlk başta ne yapmamız gerekiyor? Birinci mertebeden türev almamız gerekiyor. 3x kare eksi 18x artı 15 şeklinde türevimizi aldık. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırmadan önce 3 ile sadeleştirelim. X kare eksi 6x artı 5 olur. Daha sonra arkadaşlar 3 ile sadeleştirdikten sonra ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 5'e eksi 1 şeklinde. Dolayısıyla bu ifade aslında x eksi 5 çarpı x eksi 1'dir. Dolayısıyla bu ifadeyi 0 yapan değerler yani 5 ve 1 bizim neyimizdir arkadaşlar? Kritik noktalarımızdır. O zaman şöyle iki katlı bir işaret tablosu çiziyoruz. İki katlı bir işaret tablosu çiziyoruz. Hemen iki tane kökümüz var. Bunları şu şekilde gösteriyoruz. Ve şimdi bakın Bir kökümüz 1, diğer kökümüz 5 dedik. Yukarıya birinci mertebeden türevi, aşağıya fonksiyonumuzun kendisini yazıyoruz. En büyük dereceli terim işareti artı olduğu için artı, eksi, artı şeklinde devam ediyorum. Burada artan, azalan ve artandır diyorum. Soru benden ne istiyor? Azalan olduğu aralıktaki tam sayıların toplamını istiyor. Yani şu aralığı istiyor arkadaşlar. 1-5 aralığındaki tam sayıların toplamını istiyor. Bu aralıkta hangi tam sayılar var? 2 var, 3 var, 4 var. Bunların toplamı da 9 yapar diyeceğiz arkadaşlar. Geldik diğer bir örneğimize. Şimdi demiş ki arkadaşlar, negatif x sayılardan oluşan AB aralığında pozitif değerli ve azalan f fonksiyonu için aşağıdaki ifadelerin artan ve azalanlık durumlarını inceleyelim demiş. Şimdi diyor ki negatif x sayılarından oluşan, bunları bir bakın, negatif x sayılardan oluşan AB aralığında pozitif değerli ve azalan, AB aralığında pozitif değerli ise fx sıfırdan büyük ama azalansa türevi sıfırdan küçük diyeceğiz arkadaşlar. Bakın AB aralığında pozitif değerli ise f'in kendisi pozitif, azalansa f fonksiyonu birinci mertebeden türevi sıfırdan küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım bunların artan ve azalanlık durumlarını inceleyeceğiz. F kare x. F kare x nedir arkadaşlar? F kare x'e baktığımızda bunun artan ve azalanlık durumunu incelememiz için türevini almamız gerekiyor. Dolayısıyla üst başa geçti. Bakın çarpanı biraz attım ve içinin bir de türevini aldım. Bu durumda fx zaten sıfırdan büyüktür dedik. Yani artı. Fakat burası eksi. Artı ile eksinin çarpımından dolayı burası eksi gelir. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Azalandır diyoruz. Buraya azalan. İkinci öncülümüze bakalım. X çarpı fx demiş. Şimdi bunu da artanlık ve azalanlığını incelemek için türevini almamız gerekiyor. Çarpımın türevinden birincinin türevini aldım. Fx'i aynen yazdım. Artı. X'i aynen yazdım. Fx'in türevini aldım. Yani burası da f türev x oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Fx zaten nedir? Artıdır. Peki devam ediyorum. F türev x nedir arkadaşlar? Negatif. Bakın sıfırdan küçük dedik. X de negatif değerliydi. O zaman burası da eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile artıyı topladık. Artı. Dolayısıyla burası sıfırdan büyüktür. İşareti pozitiftir. Yani nedir arkadaşlar? Artandır diyeceğiz. Üçüncü öncülümüze bakalım. Bunun da türevini alıyorum. Burada da bölümün türevinden birincinin türevini aldım. F türev x. Paydayı aynen yazdım. Eksi dedim. Paydanın türevini aldım. Pay kısmındakini aynen yazdım. Ve paydanın karesini aldım. Bu durumda bakın f türev x negatif. X kare zaten pozitif. Burası negatif. Fx pozitif. Şimdi negatifle pozitifi çarptım. Negatif. Negatifle pozitifi çarptım. Negatif. Fakat önünde bir tane daha negatif var. Burası artı oldu artık. Bölü dedim. Burası da zaten artı arkadaşlar. Bakın burada bir kesinlik yok. Burada bir kesinlik yok. Neden? Çünkü arkadaşlar şurası eksi geldi. Şurası artı geldi. Yani şurada bir tane daha eksi var. Şöyle bir durum oldu. Fakat şu eksi ile artının ne olacağı belli değil. Dolayısıyla burada bir kesinlik yoktur diyoruz arkadaşlar.